Dostlar selamlar. Şu an Laos Vang Vieng'deyim. Burası çok güzel bir kasaba. Ee, bu kasabada gezeceğim bayağı bir. Gezerken birçok şeyi de sizle beraber keşfedeceğim. Ee, çok hakim değilim, araştırmadım. Ama sırt çantalı gezginlerin genellikle buraya gelip böyle uzun süre kaldığı bir yermiş. Çünkü birçok aktivite var. Ee, eğlenceli ve çok uygun bence. Hosteller özellikle çok uygun. Bir kişi dört dolara falan kalabiliyor gece. Ee, hosteli de gösteririm. İşte aktiviteleri falan göstereceğim. Birçok şeyi beraber keşfedeceğiz. Ee, şu an e, dün gece takıldığımız bir restoran bara geldik. Bu barda şeyi unuttuk biz. Gözlük kabının içine kameramızı koymuştuk. Kamerayı unuttuk. Yani şu an e, birine bakıyoruz. İşte hani burada masada gördünüz mü vesaire diye. Kamerayı bulduk arkadaşlar. Biraz önce birini bekliyorduk, sorduk. O kamerayı tekrardan bulduk. Bangkok'ta bulduğumuz kamerayı kaybettik. Tekrardan biz bulduk ama.
Şeytan bizi seviyor.
Şeytan bizi seviyor. Bu <laughs>
Şeytanımız bol olsun. Şimdi aldım elime başka yerde kaybedeceğiz.
Aynen, şimdi şimdi başka bir yerde kaybetmeye gidiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim.
Yemek yiyeceğimiz yere geldik. Dün keşfettik bu arada burayı. Çok uyguna elli bin kip, kipe. Yani kocaman bir çorba veriyorlar. İç, yanında da pilav veriyorlar bir de. Çok doyurucu bu arada. Tek kişinin yemesi zor oluyor. İki kişi e, için uygun gayet. E, ismi de Ohlala Restoran diye bir yer. Gayet güzel, temiz. Öneriyorum. Gelirseniz yiyebilirsiniz. Reklam gibi oldu ama reklam falan değil arkadaşlar. Tamamen tecrübe, denedik. Gayet de güzeldi. Yemeğimiz geldi. Tom yum söyledik. Böyle kocaman böyle bir tencere gibi. Üç kişi yer abi bunu, değil mi? Üç kişi yersin.
Üç kişi yer ya.
Üç kişi rahat yer.
Bir tane tom yum, iki tane pilav söyleyebilirsin ya.
Yanında da şöyle bir pilav verdiler. seksen bin kip. En fazla yüz yirmi yüz otuz lira falandır herhalde. Net bilmiyorum ama ortalama öyle bir şey değil. Bir buçuk katıymış.
Öyle bir şey. Aynen. O civarlar.
Ama yani bayağı doyurucu ve lezzetli. Suyu limon suyu gibi değil mi tadı böyle? Bir limon suyu tadı geliyor, ekşi.
Aynen.
İçi, aynen.
Limon ot, limon otu var.
İçinde de böyle tavuk var ve çeşit çeşit adını bilmediğim sebzeler vesaire bir sürü şey var.
Limon biraz.
Gün batımını izlemeye gidiyoruz. Ee, burada gün batımı çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bayağı böyle kafelerden, mafelerden, her yerden ya böyle aşırı güzel duruyor. Şu an Laos'un en yüksek binasına çıkıp gün batımını öyle izlemeyi düşünüyoruz. Bakalım çıkabilecek miyiz? üç yüz altmış derece her yeri görebiliyorsunuz. Vang Vieng, Vang Vieng'i. İsmi de bir garip, Vang Vieng. Hızlı söyleyince söylemesi zor oluyor biraz. Buradan çıkılıyor galiba.
Acaba. Ve işte çıktık. Şu an zirvedeyiz.
Wie du, wenn du in Serbien bist.
Mükemmel bir yer arkadaşlar. Manzara gerçekten inanılmaz. Her açıdan çekmeye çalışacağım. Bu nehirde kanot, kano turları var. O da çok keyifliymiş. Tübing yapabiliyorsunuz. Bir tane kocaman lastiğin üstüne oturup böyle akıntıda gidiyorsun falan. Bayağı keyifli bir etkinlik. Şurada da balonlar var ileride. Şu an kamerada gözükmüyor olabilir ama az ileride. Paraşüt var. Şuradan atlıyorlar büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir de burada e, yemek, e, alkol, işte fresh içecekler vesaire her şey var. Kahve de var galiba. Yok, kahve yokmuş. Fiyatlar bence gayet iyi ya. Yani Türkiye'ye göre düşününce böyle bir yerde çok uygun abi. Yani şu an doksan beş bin kip diyor, yetmiş bin kip diyor. Bunlar hep yüz elli, yüz elli T L'yi geçmiyor yani. Bu arada çıktığımız, e, binanın terasının ismi Element nine Lounge Bar. İki tane sandviç sipariş ettik. E, bir tanesi chicken bacon omelet, cheese ve vegetables garlic aldım ben. Sen de beef chicken mı aldın?
Beef chicken omelette cheese vegetables garlic.
elli bin K, yani
Yani yetmiş lira.
yetmiş T L'ye falan denk geliyor.
Ha, yetmiş lira gibi bir şey.
elli bin kip.
yetmiş liraya yiyebileceğin en iyi sandviç.
Böyle kocaman bir sandviç yapıyor böyle.
Bence bayağı lezzetli duruyor.
Bence de bayağı güzel duruyor. Soğanlar.
O nasıl beef ama lan öyle? Değişik, sanki bir işlemden geçirmişler, eklemişler gibi.
Aynen. Şu et arkadaşlar değişik bir et ama.
Yanındaki de tavuk.
Tatlılar da var.
Her şey var ya.
Şöyle değişik değişik tatlılar var.
Her şey var abi.
Aslında bu tatlılar şey ya direkt. E, roti işte, gözlemenin üzerine <laughs> çikolata sürüp veriyorlar.
Roti roti çoğu. Şu roti, şu roti.
Muz da hediye etti arkadaşlar böyle. Çok iyi insanlar. Teşekkür. Kopçayla lay. Abi şöyle bir şey ya. Kocaman. Yani bunu bir insanın yemesi çok zor gibi. Şu an nehrin karşısına geçiyoruz. Şöyle bambu ağaçlarından bir köprü yapmışlar. Köprü iki kişinin yan yana zor durabildiği bir köprü. Ama manzarası falan çok güzel. Nehri, nehir bu arada hiç derin değil. Bakın insanlar şu an nehrin ortasında ve diz kapaklarına kadar geliyor su. Random bulduk. Bir manzara noktasına gidiyormuş. Keşfede ede gideceğiz. Belki çıkmayız manzaraya bile.
Ha?
Okay, okay, let's take it from here.
Okey, okey. Devam, devam. Amelelik kolay mı sandın?
Dök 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 dök. Dök. Yavaş dök la. Burada bir de genelde aileler çalışıyor kendi inşaatlarını, hiç fark ettin mi?
Tabii canım, kendileri yapıyorlar, biliyorlar yani.
Kendi inşaatlarını yapıyorlar, kendileri çalışıyorlar.
Anlıyorlar yani inşaattan demek ki.
Hem ondan hem de daha ucuz.
Aynen.
Güzel mi?
Abi şuraya bakın ya, inanılmaz güzel. Mükemmel bir yer. Şöyle bir yerde yürümek o kadar keyifli ki. Ne kadar moraliniz bozuk olursa olsun direkt düzeliyor abi, direkt. Şöyle bir yerde yürüyünce. Şöyle bir yere denk geldik. Hostele benziyor. Hamak var, yatak var, mutfak var. Şuraya bakın, mükemmel bir yer. Havuzu da var arkada. Dağ manzarası. Çok iyi bir yer ya. Birini görürsek fiyatlarını öğreneceğiz. Aa, yat. Şurada da oda var. Şöyle bir güzel havuzu da var. Gerçekten bayıldım ya. Şurada birileri var. Belki ilgileniyorlardır. Bir yere geldik arkadaşlar.
My father same job.
Bu abi e, bir inşaat yapıyor buraya.
Same job, my father.
Hostel yapacak galiba. İki kişi çalışıyorlar. Burası kendisine aitmiş. Böyle boyuyor. Çok güzel. Şöyle renklere boyuyor. Vay. Bahçesi falan da çok güzel abinin. Daha manzaralı bir ev yapıyor şu an. E, hostel?
Si.
Hostel, hostel olacakmış galiba.
Uh, la maison.
Ya ya.
Maison en français.
Ha, okay.
Beautiful, schön.
Yeah.
Das ist schön.
What's your name? Ergü. Deniz. You?
Sui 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 Surit.
Suri.
Surit.
Suri, nice to meet you.
Suri. Suri amcayla şu an oturuyoruz.
Ah.
Bize içecek ısmarladı. Buraya hostel yapıyormuş. İki kişi çalışıyorlar şu an. Kendi boyuyor bu arada. Böyle boyamış. Random geziyorduk. Böyle bir yere denk geldik. Arkadaşlar gezerken bir aile gördük. Bizi böyle bir masaya davet etti. Viski lao içiyorlar.
Lao people is very good.
Ya.
Öyle söyle.
Çok güzel aile. Çok iyi insanlar.
Sanita. How are you, Sanita?
Hemen davet ettiler.
Good.
Şöyle bir yerde oturuyoruz.
How old are you, Sanita?
Şundan yedim. Bayağı iyi tadı. Çok güzel.
Ya, balık. Güzel.
It's good.
Fish.
กินบ่งู
น้อยพอ
ปลาบ่กินงูเด้
Hmm.
โอ้
Three, three begin to start.
Burası bu abinin eviymiş. Ailesiyle kalıyormuş. Bu da çocuğu.
Bu arada şey konuşuyoruz, şeyi demek istiyor.
Ve elli yaşındaymış.
Ben okul e, kaça gidiyor diye sordum.
Aha.
Üçe gidiyor dedi. Üçe mi dörde mi ne gidiyor dedi. Ama çocuk yedi yaşında, nasıl oluyor?
Erken başlıyorlar bak.
Üç yaşında mı başlıyorlar okula oğlum?
Belki anlamamıştır, yanlış anlamıştır seni.
Friend. Hamla my friend.
ตีสึกแล้วว้าวที่การปัวกันปัวได้คาล่ำเครื่องกิน
เดี๋ยวข้าลำคือกินก่อน รถ รถอันนั้นก็บ่ได้ก็
Bu da Ercüment. Bu da ben.
Şöyle bir oyuna denk geldik. Ellerindeki demir yuvarlak topları atıp vurmaya çalışıyorlar ama oyunu anlamaya çalışıyoruz aynı zamanda. Sırayla atıyorlar.
Lao Casino. Ha? G P T'ye soralım.
Acaba şunu mu, ortadaki şeyi mi vurmaya çalışıyorlar, küçük olanı?
ChatGPT'ye soracağım bunu bak.
Aa, vurdu bak. Şu ortadaki küçük şeyi vurmaya çalışıyorlar. Onu vurunca ne oluyor acaba? Bakalım. Bu arada bu dayılar ee, kanocu. Burada kano kiralayıp gezebiliyorsunuz bu nehirde. Boş vakitlerinde de bu oyunu oynuyorlar.
Ben vururum lan, biliyor musun?
Ha, vurunca oyun başa dönüyor. Küçüğü vurmaya çalışıyorsun.
Küçüğü, küçüğü ben ne?
Bu arada parasını oynuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yine Laos'ta bir düğüne denk geldik. Şuraya bakın.
Selamlar arkadaşlar. Şu an Laos Pakse tarafında bir yerdeyiz. Ee, buradan Kamboçya sınırına geçmemiz gerekiyor. Vizemizin bitmesine son beş veya altı gün kaldı. Ee, vize bitmeden sınır kapısında olmamız gerekiyor. Otostopla sekiz yüz kilometre, e, ilerlememiz lazım sınır kapısına kadar. Şu an vinçle yolculuk yapıyoruz. Kamboçya sınırına e, kaç kilometre kaldı? Bir yedi yüz sekiz yüz kilometre kalmıştır. Arkadaşlar şu an e, Pakse'ye gidiyoruz. Otostoptaydık. beş gün, e, son beş gün vizemiz kaldığı için bitmesine. O yüzden böyle bir otobüse bindik.
ไอ้ขึ้นเทิงนี่ได้โดดขึ้นเทิงนี่ได้อยู่หลัง นี่ขึ้นเทิงนี่ได้เบิดสองคนอ่ะเออดีข้างไปได้
Otobüs böyle yataklı.
Pek hijyenik değil ama.
เออเดี๋ยวคนขึ้นน้ำเลย
Birileri iniyor sonra sen biliyorsun.
Şöyle dışarıda yemek satıyorlar. O getirdikleri, kızarttıkları yemekleri şimdi otobüsün içine sokup satıyorlar.
Yemek dediğim de böyle çubuklara geçirilmiş et.
Ve o etler de o kadar çok pişirilmiş ki böyle yanmış artık o etler.
Elden ele geziyor etler anasını satayım.
Otobüsün yataklı olması çok ilginç yani. Şöyle yataklı bir otobüsteyiz. Sırf Pakse'yi görebilmek için otobüse bindik. Çünkü vizemiz az. Bitiyor. Çok ilginç ya şu otobüsün şöyle olması falan. Ha.
Hmm. Dünyanın en garip otobüsü herhalde. Şimdiye kadar gördüğüm.
Benim benim bindiğim en garip otobüs ya. Yani böyle bir yatak yatak falan görmedim yani.
O değil de oğlum, bu adam etleri alıyorlar böyle mesela otobüs duruyor içeri pişmaniye satar gibi getirip satıyorlar. Sonra bak geri koyuyor mesela, gördün mü? Geri koydu tezgaha. Satamadık mı? Oğlum bu elden ele geziyor, insanlar mikrop kapmıyor mu ya?
Bilmiyorum abi. Yani şu an zaten bizim burada yatmamız da çok hijyenik değil ki ya.
Her otobüs geldiğinde İçeri girdiğimde otobüs leş gibi kokuyordu.
Şu an çok alıştım ben.
Burada aynen. Mesela kadın o etlerle buraya giriyor. Sağa sola temas ediyordur belki. Ne bileyim.
Hoş geldin kalsın dedik.
Önemsemiyorlar ya. Laoslular ilginç ya.
Yemek bulduklarına şükrediyoruz yani.
Cidden çok ilginç bir millet değil mi? Arkadaşlar şu an Pakse'ye geldik. Sabah dört şu an. Pazar kuruluyor. İlk kez bir pazarın kuruluşuna şahit oluyoruz. Şu an domates, havuç, limon vesaire, biber falan her şey var yani. Her şey satılıyor şu an. Şimdi domates alacağız arkadaşlar. Ee, bir de salatalık falan alacağız kahvaltılık için. Şu an Pakse'de para çekmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Kamboçya sınırından geçebilmek için vize ücreti vermemiz gerekiyormuş. Galiba bir en fazla seksen dolar, kişi başı da kırk, otuz beş kırk dolar falan ediyor. Pakse'de böyle bir yer.
Get in the Pakse.
Bankamatiğin olduğu yer böyle bir yerde.
Yeah, the biggest market.
Nerede?
Market bırak.
Ha, burası mı? Pakse'nin en büyük marketiymiş burası. Yani her şey satıldığını söylüyorlar buralarda. Şu an Kamboçya sınır bölgesine gidiyoruz. Bir tane pick-up'ın arkasındayız. Şöyle bir köyde durduk. Ee, yüz otuz yüz yirmi kilometremiz kaldı sınıra. Bu galiba bizi sınıra kadar götürecek, değil mi?
Hiç bilmiyorum. Sürpriz.
Bin, aracımıza bakar mısınız? Şöyle bir araç, kartonlar falan.
Sürpriz bakalım.
Kolay değil güzel yerleri görebilmek. <laughs>
İnerken sanki bir şeylerimizi unutacakmışız gibi geliyor.
Aynen.
Aman diyeyim.
Zorlu yollardan geçtik.
Aman inni, aman inni.
Amanin.
Küçük.
Manzaralar çok güzel yolda ya. Çok çok iyi yerler var.
Resmen Laos'u baştan sona gezdik.
Zamanımız olsa, değil mi? Zamanımız olsa her yerde kalıp böyle vakit geçirmek isterdim.
Aynen. Buralar bu arada değişikmiş. Buralarda da kalınabilir.
Evet evet. Buralar Se
Adam bizi götürmezse, yolda bırakırsa bir yerde kalırız.
hmm, se sevdim ben de buraları.
Güzel lokal yerler daha güzel, çekici ya. Neydi o şehir mehir, dandik şehirler.
Gerçekten lokal yerler. Abi Vientiane, Mientine ben ısınamadım ya oralara.
Vientiane sevmedim ben de.
Güzel, güzel ama gördüğün çok görünce sarmıyor bir yerden sonra.
Yok şehir şehrin de bir düzeni yok, yapısı yok, hani böyle bina yani, başka bir şey yok.
Ya şöyle köyler falan daha ilginç geliyor, daha kültürel geliyor.
Kültürel bir tarafı yok. Aynen.
Baksana insanlar meyveler satıyor, bir şeyler satıyor, alışveriş yapıyorlar.
Laos'un en kuzeyinden en güneyine kadar indik arkadaşlar. Görmediğimiz yeri kalmadı artık.
Ya.
<laughs> Yorulduk ya. Laos'u gezmekten yorulduk gerçekten.
Şu an iki kişinin zor sığdığı bir yerde seyahat ediyoruz.
İçimize sindi. Aynen. Alanımız böyle. Bu arada Çimen Show izliyoruz.
Üstümüze battaniye örttük.
<laughs> Buradan Çimen Show'a selamlar.
Buradan Çimen Show'a selam olsun.
Selamlar. Bak.
Pick-up'ın kasasında Çimen Show izliyoruz.
Pick, pick-up'ın kasasında izliyoruz.
Dur göstereyim hatta.
Aç.
Belki paylaşırlar. <laughs>
Bak.
Dur.
Şu bölümü izliyoruz. Zaman geçiyor. Dışarıyı izliyoruz. Şarkı dinliyoruz.
Laos'tayız bu arada. Çimen Show.
Aynen.
Haberin olsun.
Laos'tayız. Dün gece Peksa'dan çıkıp eee, şöyle bir köye geldik arkadaşlar. Köyün adını dahi bilmiyorum. Eee, sınıra yirmi kilometre mesafemiz kaldı Kamboçya sınırına. Eee, gece gece geçmek istemedik sınırı. Bu köy, bu köyde biraz eee, dinlenip biraz etrafı keşfedip sonra devam etmek istiyoruz. Köy tatlı bir köy bu arada. Hemen yolun kenarına çadırımızı kurduk. Günü atlattık. Şimdi e, bir şeyler yiyip köyde sonra devam edeceğiz, sınırı geçeceğiz. Kamboçya sınırına yirmi kilometre e, yakınında bir köydeyiz. Kinak diye bir köy. Köy çok güzel. Şu an size etrafı göstereceğim. Sabaydi. Ben köyü çok beğendim ya. Çok güzel bir köy.
Ben bayağı beğendim oğlum.
Bu köyde biraz vakit geçirmek isterdim. Vizem, vizede, vize sıkıntımız olmasaydı şurada birkaç gün kalmak isterdim. Ayın dokuzunda vizemiz bitiyor bizim. Mecbur çıkmamız gerekiyor. Şu an ayın yedisi. Şu an nehre geldik. Bu Mekong Nehri. Sabaydi. Nehir böyle arkadaşlar.
Kamboçya sınırına on kilometre kaldı. Şöyle bir araca bindik. <laughs> Traktör. Kamboçya'ya kadar götürecek bizi.
Gördüğüm en değişik traktör ama bu arada.
Şu ana kadar bindiğim en değişik traktör.
Önünü gösterebilsek ya.
Şuraya baksanıza.
Bakın buna nasıl bir çare bulabilirim ya?
Abi çok fena ya.
Yana
Son on kilometre. Tın tın gidiyoruz. Ee, Kamboçya sınırına dört kilometre kaldı. Biraz önce Asya'nın geleneksel traktörleriyle yolculuk yapıp sınıra yaklaştık. Gerçekten çok keyifliydi. İlk kez böyle bir şeye bindim. Sınıra dört kilometre var mesela. Yürüyorum. Çok çok keyifli yani. Sınırı yürüyerek geçiyorum. <laughs> Umarım geçeceğiz. Kamboçya polisi problem çıkarmazsa eğer rahat bir şekilde bu sınırı da geçeceğiz. Normalde Vietnam'a geçecektik. Ee, Laos vizemizin bitmesine çok az kaldığı için Vietnam vizesinin de açıklanması bir dört beş günü buluyormuş. Riske atmak istemedik. Kamboçya'dan Vietnam'a geçmeyi düşünüyoruz. Ee, bakalım. Yani bir anda şey değişti. Her şey değişti bir anda. Normalde Vietnam'da olmamız gerekiyordu şu an. Her şeyde bir hayır var demişler. <laughs> Bakalım bizi neler bekliyor Kamboçya'da. Arkadaşlar biraz önce sınır bölgesinde yemek yedik. Ee, yemek yemeden önce biriyle karşılaştık. Bize dedi ki polisler rüşvet istiyor dediler. Kişi başı seksen dolar istiyorlarmış. Yoksa ülkeye almıyorlarmış. Şimdi sınıra, sınır polisinin oraya gidiyoruz. Bakalım. Ülkeye giremeyebiliriz. Yani almayabilirler. Almazlarsa vizemizin bitmesine de iki gün kaldı. Ee, yani iki gün içinde Tayland'a geçmeye çalışacağız. Eğer giremezsek Kamboçya'ya. Girebilirsek her şey çok güzel yolunda gitmiş olacak. Bakalım. Zor günler bizi mi bekliyor? Göreceğiz. Şu an önümüzde border. Arkadaşlar sorunsuz bir şekilde geçebildik. Hiçbir e, rüşvet vesaire hiçbir şey istenmedi. Direkt e, yetmiş altı dolara iki kişi çok kolay bir şekilde geçebildik. Şu an sekizinci ülke kilidi açıldı. O zaman başlasın maceralar.